Hamilelik kadınlarda varis gelişimi yönünden önemli bir risk faktörüdür. Özellikle çoklu hamileliklerde bu risk daha da artmaktadır. Hamilelikte varise neden olan üç temel faktör söz konusudur. Hamilelik boyunca artmış hormon seviyeleri, özellikle progesteron, kan damarlarının genişlemesine ve kapak sisteminin etkilenmesine neden olur. İkinci temel neden ise fötusun da ihtiyacına bağlı olarak kadında kan hacmi artar. Bu artmış kan hacmi de yine varis oluşumunu kolaylaştırır. Üçüncü ve önemli bir neden ise fötusun karın içinde yer işgal etmesidir. Bu yer işgali özellikle son trimesterlerde daha da artar ve toplar damarları oluşturduğu bası bacak toplar damarlardaki kanın geri kaçmasına neden olarak varis oluşumunu kolaylaştırır. Hamilelikte görülen varis belirtileri hamilelik dışı varis belirtileriyle benzerlik göstermesine karşın fötusun karın içerisinde yer işgal etmesi, kadınlarda hamilelikte kan volümünün artışına bağlı olarak ayaklarda şişlik çok ön planda olan bir belirtidir. Ve ayaklardaki şişlik çok daha hastanın yaşam standardını bozacak düzeyde ciddi boyutlara da gelebilmektedir. Bunun dışında standart varis belirtileri olan bacaklarda ağrı, huzursuzluk, kramplar, iğnelenme ve kimi zaman da kaşıntı da yine hamilelik döneminde de ortaya çıkabilmektedir. Hamilelik süresince ayaklarda bir miktar şişliğin gelişmesi normal sınırlarda kabul edilebilir. Fakat eğer ayak şişliği gittikçe artıyor ise ya da ayak şişliğine şiddetli ağrı eşlik ediyor ise ya da tek taraflı ayak şişliği var ise bu tür durumlarda mutlaka altta yatan nedenin Doppler ultrasonografi ile değerlendirilmesi gerekir. Doppler ultrasonografi ses dalgalarıyla çalışan anne ve fötus yönünden bir mahsur taşımayan bir görüntüleme yöntemidir. Altta yatan nedenlerden en önemlisi bacak toplar damarlarının tıkanıklığı olarak da tanımlanan derin ven trombosunun ekarte edilmesidir. Eğer derin ven trombozu ekarte edildikten sonra varis var ise ya da altta yatan belirgin bir neden yok ise ona göre koruma yöntemlerinin uygulanması gerekmektedir. Varisin günümüzde birincil tedavi yöntemi termal ablasyondur. Termal ablasyonda enerji kaynağı olarak radyofrekans ve lazer kullanılır ve tümesan anestezi eşliğinde uygulanır. Tümesan anestezide birçok ilaç kullanılmaktadır. İşte termal ablasyondaki enerji kaynaklarıyla birlikte tümesan anestezide kullanılan ilaçların anne ve fötus yönünden mahsurları bulunmaktadır. Bu yönden bu yöntemler hamilelik boyunca uygulanması sakıncalıdır. İdeal tedavi zamanı anne doğum yaptıktan ve tercihen de emzirme tamamlandıktan sonra termal ablasyonun uygulanması gerekir. Hamilelik